Girdim kanka.
Kampı doğru seçin. Kampı doğru seçin.
Tamam.
Kamp kaçtı?
Evet.
Dur bakayım. Tamam.
Haydi haydi haydi.
Ben Doğu kamptayım, bekliyorum sizi.
Abi size kolay gelsin size.
Tıkları saflaştırın.
Çabuk. Nerede buluşuyoruz?
Tamam da base'de doğdu burada herkes.
Giren var mı? Oyuna giren var mı? Girdim.
Girdim girdim girdim.
Ben ben gir.
Ananı sikeyim.
Kamptayım. Çabuk store'a tıklayın. Store'a tıklayın hemen.
Hemen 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 kamp değişin. Hemen kamp değişin.
Kamp değiş.
Bu Vixen işte neyini Ah.
Bekle kanka göstereceğim. Ne bileyim biri yazmış da göster diye. Bende. Kanka burada Vixen. Rogue diyor artı bir.
Bunlar çok dağınık ya abla. Nasıl keseceğiz bunları? Gelin bakayım o kulelere.
Ha okçu ha Vixen'e hemen.
Üst slotlara geçersek.
Aa Sinek Q var lan. Boss var. Murat.
Lan.
S Q var.
Sektir lan.
Abi gel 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 gel.
Evet lan
O, o espriyi kim kim yapacak diye bekliyordum amına koyayım.
Ha, slot mu o? Ne bileyim oğlum, ben ilk defa oynuyorum oyunu.
Vallahi evet. Hemen diğer slot, hemen Dros, diğer slot gel.
Galia Mintos. Murat çocuk şey yazmış. Bura hangi server? Galia mı? Mintos mu? Yok kanka, Doritos ama.
Kanka mantis.
Apansa Semih yürü. A, Semih.
Ya benim yayının başında yazıyor server. Niye soruyorlar mesela? Ben oraya yazdım server mantis diye.
Ama birazcık daha şey erken dönelim. yani.
Bak Attım o mana şeyini silin, yüzde yüzlüğünü atıyorum, attım.
Kanka bir de bana tek Bir de
bizi Tolga.
Niye yönlendireyim oğlum? Kalkıyordu işte. Onur çekecek.
Respawn olmadan dönelim. Ona göre.
evet, Evet, ona göre.
lira ne vuruyor lan?
Tam sıkıntı yok.
Benim manam bitti ha.
Girmiyor ki ya bu oyun.
bir elli alana kadar zaten elli
level.
Ama bak ay satmanız lazım.
Arada,
atıyorum Da kanka amına kodumun şeyi.
Tamam geliyor.
Anahtar hatası veriyor ya.
Benim olaylar öyledir abi.
Abi iki tane Sykes Sparrow var.
Aha, aha, ananı sikeyim.
<laughs> Abi al klip amına koyayım.
Kanka şu seyre vurun amınıza koyayım, yatacağız ha.
Şüphelendim ha harbiden kanka.
Golden gibi bütün herkesin dikkati dağıldı bir anda.
Kanka.
Ya dede A dede o.
Şu an her şeye yükleniyorlar bu arada hayatım. Ne oyun içi mağazası ne de Roko yeri açılıyor.
Ciddi misin?
Ciddi söylüyorum. Her şey şu an çok kalabalık.
Evet, mağaza açılmıyor. Mağazayı çök çöktüler.
İhsan kendime bir tane tekir alayım mı binmek için?
Aa. Haggard. Bildiğin Haggard kanka.
Eslant kanka Eslant.
Hani bir sade Nescafe yapsana bana.
Aa görev yok.
Esland'da görev yok ki, elli dokuz altmışta açılıyor, siz rahatsız mısınız? Haggard'da ne yapacağız?
Harbi mi lan?
Ananı boşa geçtik ya.
Aa,
Oğlum boşuna on K gitti.
Oğlum bunu önceden söyleseydin.
Doğru yapmış o zaman.
İlk biz geçtik abi buraya.
Oğlum ben doksan dokuz nokta iki
Bir dakika oğlum. Burada X P neyse.
Ömer abi,
Orada X P kasabilirdik bu arada.
Kamp. <laughs> Oğlum bu kampta bu kadar kişi nasıl olabilir?
Abi yirmi beşe kadar beklemesek mi, direkt girsek mi?
Hadi hadi.
Açıl ne olur açıl.
Açılmıyor abi store.
Yo yo bayağı sürüyor, bayağı sürüyor.
Siz salın. Siz kapatın store'u.
Ulan almasa mıydık?
Tıkladım, o dönüyor şu an.
Oğlum parti kurup yürüse miydik?
Aha açıldı bende, açıldı bende.
Tamam bekliyorum hala. Ne kadar bekledin sen Mito?
Çok kanka.
Evet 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 evet. Şimdi yedi kişi. Tamam güzel. Ee, ayarları tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Klip alın. Tekrardan bakın. Tek tek söylemeyeceğim. Kaydırdım. Audio settings bu şekilde. Gameplay bu şekilde. DirectX on bir. Ee, U I ayarlarına çok güzel dokunmayacağım. Bu şekilde. Hadi gelin çıkalım. Yeni server'a girdik şu an. Yeni server'a girdik. Bir level herkes.
Böyle ya.
Bende hiç ikili puanı verme yoktu. O gelmiş şimdi.
Fena oldu çara.
Şimdi ben de o gitti.
Elimdekilerin de yandığını düşünsene. Ananı avradını.
Şey,
Bak şu kanat da çok güzelmiş.
Şey.
Bir bunu da düşündüm de çok yukarıya doğru.
Düzenlenmemiş mi? Herkes kırk level olmuş diyorlar. kırk level insan mı var şu an?
kırk mı? Olabilir bu arada.
Görevlere başladılarsa biz geç kaldık.
Alpaylar kırk yedi oluyor diyorlar.
kırk yedi mi? o, O biraz
Ama çok normal ya. bayağı vakit kaybettik. İşte bu
Yani otuz üç olan yetişecek ama o, o açıdan söylüyorum. Oradan sonrası artık yapacak bir şey yok. Premiumsuz adamın tercihi.
Hmm.
Premiumsuz adam bizim kadar exp alıyor mu ki görevden?
Almaz tabii canım.
Görevden alıyor, alıyor.
Yok, Almaz. ya,
Yok, görev, görevlerden alıyor da slottan almıyor.
Sadece öneri, hani olmaz diyorsanız alınmayız yani, sıkıntı yok.
Yok yar yapmamız daha iyi bir şey. Ama premium çekse ya iki dakika.
Yani- Ya biri biri aldı. Bir tane arkadaş da yok sanırım sadece.
Tam biz e, Scorpion'u yapacağız sonra.
Hemen bir analiz yapıyorum.
Timur, Ben, ben sarı
direkt gidelim yani Timur'um. Sen
Abi bir saniye, bir saniye.
Ben bir repair.
elli artı. dört milyon sekiz yüz, iki nokta dört yüz, yedi nokta dokuz yüz, iki nokta altı yüz, üç milyon, dört nokta dört, beş nokta iki, dokuz milyon, on dört milyon, on iki milyon, on bir milyon, on altı milyon, on... Evet arkadaşlar görev yapıyoruz.
Ha?
Yani para vermediler ama bu kadar insana reklamını yapmamak lazım. <laughs> Abi ben bazen ne oluyor biliyor musun? Böyle doğaçlama şey yapıyorum. Reklam. Yani tamamen hani hoşuma gittiği için. Sonra bana para gönderiyorlar. Bir kere başım.
Ya, Bazen şey oluyor, bir şey övmek istiyorsun ama para vermedikleri için övmüyorsun.
Evet evet öve, övesim gelmiyor yani. Ya şimdi düşünsene bu kadar insanın reklamını yapacağım ama bir kuruş almamışsın. Yok abi olmaz. Demiş, eyvallah reis, çok teşekkür ederim.
üç K'nın önemi var mı? Mage mi gidip çekse nasıl yapsak? O kadar kasmayalım.
Geç, çeksene beni.
Çektim.
Ben vermem üç K.
Şu an aldık.
İmamı da çeksene ya.
İmamı da çektim.
Ben zaten parasız geldim ya buraya. Kasamadım. Tavuk.
Of, kırk, kırk üç oldum.
Hada Hada'ya gidiyoruz.
Ne yapıyoruz abi?
kırk üç yüzde yüzde elli.
O- oturuyor muyuz?
Bence
Oturmaya mı?
Gel, Hadar Gate'e gel.
Önce hesap bağlaman.
Aç doldur sonradan hesap bağlayabilirsin.
Ha, oluyor mu? Tamam.
Hiç bahane yememiz çok güzel ya.
Moruk crash yok, lag yok, ping yok. O kadar güzel ilerliyor ki şu anda.
Enteresan yani gerçekten.
on üç aldık hadi.
Abi farkında değiller dedim. Abi bir şey diyeceğim, hemen on beşte oraya uçuyoruz, tamam mı? Tamam tamam keseriz. Gel gel aynı yerde ben de gel ben de ben de gel.
Telif yemek.
Oğlum sen ne dedin ya?
Kanka drop'u almak için bağlamanız gerekiyor hesabınızı.
Ne?
Oo, harbi mi?
Bağla.
Hemen şöyle bir rova bırak. Herkes bir rova
Rova bırakıp rova bırakıp çözün o işi aynen.
Evet hemen rova.
I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.